Ölmek de senin elinde, yaşamak da. Karar senin.
Anlamadım.
İkinci bir şansın olmayacak. Ya benimle evlenirsin ya da ölürsün.
Bu mu yani çözüm?
Teklif bu. Evet. Duyamıyorum.
Evet tamam, Allah'ın belası tamam.
Güzel. Şimdi beni iyi dinle. Bizde anlaşmalar kanla yazılır. Ucunda ölüm var. Dönekleri affetmem. Anladın mı? Anladın mı?
Yapma ne olur, kollarımı sıkma artık, çok acıyor ne olur.
Acı iyidir. Hafızayı taze tutar. Tıp fakültesinde öğretmediler değil mi size bunu? Yakında öğrenirsin. Yürü.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz.
Lan cenaze çıktı hala türkü çağırıyorsun.
Ya bu Adem itinin arkasından kına yaksak günah yazmaz dilsiz. Pislik herifin tekiydi biliyorsun. Ama bu doktor Aslı Hanım'a yazık oldu ya. He? Pek iyi bir insandı ya. Tatlıydı da. Allah taksiratını affetsin. Bak onun günahı vebali boynumuza işte ha. Keşke tutsaydık da günahına girmeseydik şu kızın ya. Aman ne yapalım? Bizim mesleğin cilveleri de bunlar. Değil mi değil siz?
Tövbe estağfurullah.
Ya ne tövbe estağfurullah. Ha?
Dayım çıktı mı?
Hayırdır abi?
Çıktı teyzemin oğlu.
Toparlanın, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Çok soru soruyorsun. Usturayı da alın. Yürü yürü. Bin.
Ben bilmem onu.
Korktun tabii. Ha?
Hayır korkmadım, tam tersi.
Derdin ne?
Güvenmediğim insanların motoruna binmem ben.
Vay be. Dilsiz. Abim bu kızı gözüne kestirdi. Harcamaz dedim mi demedim mi dilsiz? He? Dedim. <laughs> Ulan teyzemin oğlu ağzının tadını biliyor vallahi.
Abdo. Az laf çok iş.
Ya senle de var ya ağız tadıyla bir sohbet edilmiyor ha. İki lafın belini kıramadık ya. Çok yalnızım, çok.
Abdo.
Aklından bile geçirme.
Bak bütün emniyet teşkilatı abim sokak sokak kapı kapı beni arıyordur.
İstersen kralın kızı ol. Seni benim yanımda kimse bulamaz. Tabii ben istemedikçe. Eğer usul durursan sana biraz alan açarım.
En azından müsaade et bir mesaj atayım. İyiyim diyeyim. Abim benim babam gibidir, her şeye haber veririz birbirimize. Ne olur üzülsün istemiyorum, bir haber vereyim ya.
Torpidoda.
Bunun kartı yok. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben senin oyuncağın mıyım ya?
Oyuncak ne kelime? Yakında karım olacaksın. Buna alışsan iyi olur. Yoksa işin zor.
Nasıl gidiyor çiftlikte işler Mustafa?
Şükür beyim iyi.
Mustafa Bey, dana eti hazırlatmıştım çiftlikte. Onları da getiriver. Malum artık burada kalacağım.
Siz Handan Hanım'a bir söylerseniz listeye ilave ederiz onları da.
Tabii, ben kimim ki? Yani Handan ablam usulünce düşünür tabii.
Etten buttan bahanelerle gerginlik çıkmasın. Artık küslük müslük istemiyorum.
Aa, İdil. Sen sabah akşam bizim kapımızı mı bekliyorsun?
Beni almaya geldi. Ben istedim.
Ben seni strateji uzmanı sanıyordum. Şoförlük de var yani. Kız belertme kız gözünü. Sen benim şakalarıma hala alışamadın. Çok iyi olur tabii. Namık abime yoldaşlık edersin. Canı sıkılmaz arabada.
İn hadi, geldik. Bana bak. Bana bak kızım. Bak burası benim ailemin evi ha. İçeride kıyamet kadar insan var. Kimi senden haberdar, kimi de değil. O yüzden aklından her geçen çenene vurmayacak. Kiminle ne konuşacaksın, ne söyleyeceksin ben sana söylerim. Alo. Şşş. Gözünü de gözümden ayırma bir daha. Ters bir hareketinde sözümden dönerim. Anladın mı? Anladım. Güzel. Çabuk anlıyorsun.
Aa, Ferhat geldi. Yanındaki kim?
Biz böyle mi anlaştık? Ne oluyor?
Bekle dayı, konuşacağız.
Oğlum hoş geldin. Siz de hoş geldiniz yavrum.
Üst kattaki oda boş mu?
Tabii tabii. Misafirimiz mi kalacak?
Misafir değil o.
E oğlum tanıştırmayacak mısın?
Aslı Bey.
Ferhat hoş geldin. Kim bu? Ne oluyor burada? Siz bir şey biliyor musunuz?
Çalışma odasına geçelim İdil. Hayati Bey'e gelemeyeceğimizi söyle.
Hemen. Susun siz. Konuşmayın. Sanki ben öğrenemeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.